Arkadaşlar merhaba. Yükselme döneminin son artık videosuyla karşınızdayım. Şimdi yükselme dönemi Sokullu Mehmet Paşa diye aldım ben buraya ama Halil hocamız İnalcık herhalde yaşasaydı beni vururdu. Şimdi nereden görülmüş bir devşirmenin bir döneme ismini verdiğini. Ama şunu söylüyoruz arkadaşlar, soruya göre hareket ettiğimiz için şimdi artık Osmanlı Devleti'nde zayıf padişahların ve güçlü sadrazamlar döneminin başladığını görüyoruz. Yani Sokullu Mehmet Paşa her şeyi yönetiyor neredeyse. Ve bakın Kanuni'nin son 2 yılı. Öyle mi? 2. Selim, Sarı Selim ve 3. Murat arkadaşlar bu döneme damgasını vuran adamdır. Peki devşirme olan Sokullu Mehmet Paşa Kanuni'nin son zamanlarında sadrazam oluyor ve Kanuni'den sonra tahta geçen 2. Selim ve 3. Murat zamanlarında devlet işlerini yürüten asıl kişi Sokullu Mehmet Paşa olduğundan bu döneme Sokullu Mehmet Paşa dönemi deniliyor. Onun dışında arkadaşlar mesela 17. yüzyılda Köprülüler dönemi göreceğiz. Onlar da bir döneme damgasını vuran nedir? Ailedir. Yani sadrazamlar artık daha güçlüdür. Devleti yönetiyorlar. Şimdi 1566'da Ceneviz'den arkadaşlar Kaptan Derya Piyale Paşa tarafından Sakız Adası alınıyor. Böylece Batı Anadolu kıyılarının güvenliğini sağlamış oluyoruz. Sakız Adası benim cumartesi günleri bir şeye bin, İzmir'den git bir buçuk saatte İzmir'in tam karşısında. Sonuçta bu adanın alınması Batı Anadolu kıyılarının güvenliğini sağlayacaktır. Peki burada Kıbrıs çok önemli. 1571 mi? Evet. Venedik'ten alınıyor. Osmanlı donanmasının başında kim var? Lala Mustafa Paşa. Venedik Mısır'ın fethinden sonra bu ada için Osmanlı'ya vergi ödemeye başlıyor. Kıbrıs adasının alınması Doğu Akdeniz'de arkadaşlar nedir? Tam bir denetimin kurulması. Şimdi nedenleri Kıbrıs'ın jeopolitik önemi. Tabii ki Doğu Akdeniz'de ortada bugün de öyle değil midir? Yani sabit bir uçak gemisi gibi düşünün Kıbrıs'ı. Bütün Orta Doğu'yu ne yapalım kontrol edebilecek bir duruma sahip. Peki Kıbrıs'taki korsanların Osmanlı ticaret gemilerine zarar vermesi mi? Evet, bu korsanlardan zaten çok çektiler. Yani bunlar Girit'te de var, Rodos'ta da var, Malta'da da var, Kıbrıs'ta da var. Ve Venedik'in Kıbrıs için ödediği vergiyi kesmesi Kıbrıs Adası için. Ve sonuçta arkadaşlar Doğu Akdeniz Osmanlı hakimiyeti kesinleşiyor mu? Evet. Rodos bizde. Bak bütün kıyılar bizde. Akdeniz'i düşünün. Suriye kıyılarını, Lübnan sahillerini düşünün. Mısır'ı düşünün ve bütün bu şeylerde artık Doğu Akdeniz'i tam Osmanlı hakimiyetini kurmuş oluyoruz. Peki Mısır yolunun güvenliği sağlandı mı? Evet. İstanbul Mısır, İstanbul Mısır. Ne demiştik? Bir burada Rodos vardı mesela, takoz koyan. Orası da ele geçirildi Kanuni zamanında. Şimdi burada Kıbrıs Adası'nın fethiyle de bu iş Mısır yolunun güvenliğine katkı sağlayacaktır. Peki Kıbrıs'a iskan yapılıyor. Bölgenin Türkleşmesi, Müslümanlaşması çalışmaları başlatılıyor. Aynı zamanda mesela bugün Kıbrıs'taki Türklerin bir kısmında arkadaşlar orada kalan askerlerin, yani fetihten sonra orada kalan askerlerin torunlarıdır. Peki İnebahtı Deniz Savaşı'na zemin hazırlıyor. Şimdi düşünsene Kıbrıs gibi bir yeri ele geçirmen tabii ki Venedik'i harekete geçirecektir. Ve sonuçta arkadaşlar aslında baskın da deriz, savaş da deriz. Ve nedeni de İnebahtı'nın Avrupalıların Kıbrıs adasının alınmasına tepkisidir. Tabii ki. Şimdi burada bir laf söyleyecek, yakın zamanda çıktı. Ne diyordu? İnebahtı Deniz Savaşı'nda arkadaşlar biz ne yaptık? Aslında onlar bizim sakalımızı kesti. Sen Kıbrıs'ı alarak ne yaptın? Kıbrıs adasının alınmasıyla ne yaptın? Onların kolunu kestin. İşte bunu söyleyecek olan kişi kim? Sokullu Mehmet Paşa. Venedik elçisini çağırıyor. Diyor ki biz Kıbrıs adasını alarak sizin kolunuzu kestik. Siz bizim İnebahtı'da donanmamızı yakarak ne yaptınız? Sakalımızı kestiniz. Kesilen kol geri gelmez ama kesilen sakal daha gür çıkar. Bunu yaptılar mı İnebahtı'dan sonra? Evet. Bütün tersanelere alarm verildi ve çok kısa sürede böyle 9-10 ay gibi bir sürede Osmanlı donanması yeniden adeta ayağa kalkmıştır. Ama bir süre İnebahtı'dan sonra Osmanlı Akdeniz'deki hakimiyetini ne yapacaktır? Kaybedecektir. Peki oluşturulan Haçlı donanması Osmanlı donanmasını İnebahtı Körfezi'nde yakmış. Yalnızca Uluç Ali Reis bir kısım gemileri alarak İstanbul'a dönmüştür. Ve arkadaşlar Osmanlı Devleti ilk önemli deniz yenilgisini burada almıştır. Peki şu ana kadar Preveze'yi gördük, Cerbe'yi gördük. Bunlar önemli deniz zaferleriydi. Burada da ilk önemli deniz yenilgisi İnebahtı deniz faciası diyebiliriz. Uluç Ali Reis'in adı Kılıç Ali Reis olarak değiştiriliyor. Kaptan Derya'da. Çünkü ne yapıyor adam? Ne yapıyor? Bir kısım gemileri alarak İstanbul'a dönebilmiştir. Adamı Kaptan Derya yapıyorlar. Ve Sokullu Mehmet Paşa biraz önce söylediğimiz olaylar arkadaşlar. Söylediğimiz lafı söylüyor. Yani tıraş. Doğru mu? Neydi? Bir daha tekrarlayalım. Ne demişti? Çünkü sorudur. Bak İnebahtı Deniz Savaşı'nda siz bizim sakalımızı kestiniz. Biz Kıbrıs'ı alarak sizin kolunuzu kestik. Kesilen kol yerine gelmez ama kesilen sakal daha gür çıkar demiş. Hatta o lafın devamı da var da işte bu millet isterse işte gemisini altından yapar, işte küpesitesini işte gümüşten yapar, işte yelkenlisini ipekten yapar falan diye gidiyor. Peki Tunus'un fethi arkadaşlar. Şimdi İnebahtı yenilgisinden sonra Osmanlı Devleti bir yıl içerisinde eskiden daha güçlü bir donanmayı denize indiriyor mu? Evet.
Dedim ya bütün tersanelere alarm veriliyor. 1574'te İspanyolların elinde bulunan Tunus'u alarak Akdeniz'deki üstünlüğünü yeniden kuruyor. Böylece İspanya Osmanlı savaşları Tunus'un fethiyle sona eriyor. Peki daha sonra Fas himaye altına alınıyor. Arkadaşlar bu önemli. Fas'ın himaye altına alınması ne demek biliyor musunuz? Kuzey Afrika'da Osmanlı hakimiyetinin kesinleşmesi ya da şöyle diyelim Kuzey Afrika fethinin tamamlanması mı? Ne ile başlamıştı? Mısır'ın fethiyle, sonra Fas'ın fethiyle de bu iş bitti. Peki bu saate kadar işte Trablusgarp, Cezayir, biliyorsun Cezayir şey olmadan, savaş yapılmadan Hızır Reis'in Osmanlı hizmetine katılmasıyla alınmıştı. Peki Fas'ta taç kavgaları başlıyor arkadaşlar. Bir kısım Fas'ta Portekiz kralından, bir kısım da Osmanlı'dan yardım istiyor. Ve Sokullu Cezayir Beylerbeyi Ramazan Paşa'yı Fas üzerine gönderiyor. Portekiz'le Vadi-ü Sebil Savaşı. Portekizler arkadaşlar yeniliyor. Böylece Fas Osmanlı himayesine mi giriyor? Evet. Ayrıca Osmanlı Devleti Atlas Okyanusu'na ulaşıyor mu? Evet. Kuzey Afrika'nın fethini tamamlıyor. Bak Fas hem Atlas Okyanusu'na hem de Akdeniz'e kıyısı olan bir ülke. Biz şu anda Atlas Okyanusu'na mı çıktık? Kuzey Afrika'nın fethini de tamamladık mı? Evet. Peki Lehistan Osmanlı himayesine alınıyor arkadaşlar. Lehistan bugünkü neresiydi? Polonya. Lehistan 30 Temmuz 1577 tarihinde imzalanan bir anlaşmayla Osmanlı Devleti'nin bir parçası olduğunu kabul ediyor. Böylece Osmanlı sınırları nereye doğru uzandı? Lehistan Polonya dediğimize göre Baltık Denizi'ne çıkmış olduk. Himayeye ama tam bir şey değil. Şimdi Sokullu'nun projeleri var. Bunlar önemli soruldu arkadaşlar. Şimdi Don Volga Kanal projesi var. Bunların arasında. Bakın burada güzel haritada verdim. Kırım'ı gördünüz. Burada Karadeniz'i gördünüz. Doğru mu? Birleştirme noktasını gördünüz. Don ve Volga'yı gördün ya. Don ve Volga nehirlerinin birleştirilme yeri burası. Bak burayı halletse idik neler olurdu? Şimdi düşün. Karadeniz'den çıktın. Sonra Azak'a girdin. Oradan Don'dan çıktın. Sonra Don Nehri'nden şuradan çıktın. Ve burada bir kanal olsaydı Volga'ya geçecektik. Volga'ya geçersek buradan aşağı doğru inip nereye inecektik? Hazar Denizi'ne mi inecektik? Evet. Hazar Denizi'nde arkadaşlar <clears throat> neyi hedeflemiş olabilirler? Hazar Denizi'nin güneyinde Osmanlı'nın ezeli düşmanı kim var? İran. O zaman İran'ı şuradan kuzeyden ne yaparsın? Donanmayı gönderdin ya, asker de çıkartabilirsin. Yani buradan geçtin, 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 geldin. O zaman İran'ı kuzeyden baskı altına alırsın. Peki bu topraklar ne toprakları? Hemen yanı Orta Asya. Orta Asya Türkleriyle tek bir ne diyelim iletişim kurmaya başlarsın. 2. Peki üçüncü hedef bu Çin'den çıkan yolun ismi neydi? İpek Yolu. Bu İpek Yolu buradan geçmiyor mu? Kuzey kanadında ne kurarsın? Direkt Bağlantı kurarsın, denetim kurarsın. Arkadaşlar ne oluyor biliyor musun? Don, Volga nehirlerinin birbirine yaklaştığı yerde 10 kilometrelik bir kanal açılması için çalışmalar başlıyor. Osmanlı işçi gönderiyor buraya. Ve Rusya saldırıları ki Rusya Kırım Hanı'nı da burada etkilemiştir. Bak bunların niyeti kötü. Bütün bu bölgeye çökecekler. Beraber hareket edelim. Baskınlar yapmaya başlıyorlar işçilere. Doğru mu? Aslında çalışma başlamıştır ama proje ne olmuştur? İşçilerin geri çekilmesiyle yarım yamalak kalmıştır. Bir de Süveyş Kanalı projesi var arkadaşlar. Bakın Süveyş Kanalı burada. Şuradan 1869'da açılacaktır. Fransızlar tarafından açılacaktır. O dönem için bence çok erkendir. Biraz buranın teknik bir hadisesi var. Kızıldeniz seviye farkı var Akdeniz'de. Zaten orada şöyle düşünün, havuzlu yöntemle indiriliyor. Mesela geliyor bir gemi indiriliyor havuza, geliyor bir gemi indiriliyor havuza, geliyor bir gemi indiriliyor. Seviyeyi bulduğu zaman Akdeniz'e çıkış yapıyor. Şimdi buradaki amaç nedir? Bak Akdeniz burada mı? Evet. Şurada da Kızıldeniz'in var. İkisini birleştir. Normalde ne oluyordu? Ta Hindistan'dan çıkan bir gemi buraya geliyordu kanal açılmadan önce. Malları ne yapıyordu? Karaya indiriyordu. Karadan karayoluyla İskenderiye limanına götürülüyordu mallar. Oradan sonra da İtalya. Yani nereye giderse işte Avrupa'ya giderse. Şimdi bu kanalı açarsan ne yaparsın biliyor musun? Bu hani sönmeye başlayan Akdeniz ticaret yolu var ya, neden dolayı? Coğrafi keşiflerden dolayı onu tekrar canlandırırsın. O zaman Akdeniz ile Kızıldeniz'i birleştirerek Akdeniz'deki donanmayı Hint Okyanusu'na geçirmeyi mi düşünüyorlar? Evet. Portekizleri de buradan uzaklaştırmayı düşünüyorlar? Evet. Peki coğrafi keşiflerle sönmeye başlayan bir Akdeniz ticareti mi var? Evet. Eski canlılığı kazandırmaya çalışıyorsun. Tekrar ediyorum, Akdeniz'de Kızıldeniz'i birleştirip bak şuradaki tek bir kanalla ne yapmaya çalıştılar? Buradan tek bir geminin gelip geçmesi ve Akdeniz üzerinden atıyorum işte İtalya'ya mal taşıması. Peki Avrupalı devletlerin Güney Asya'daki Müslümanlar üzerindeki baskısını kırmak. Buradan eğer bir de tersine düşünün, geri düşünün. Buradan geçersek Portekiz'i Hint sularından uzaklaştırırız. Aynı zamanda ne yaparız? Güney Asya'daki yani bu Hindistan'daki Müslümanlar üzerindeki baskısını da hafifletiriz Portekiz'in ve saray entrikaları ve dahi muhalefet olan işte bunlar arkadaşlar Sokullu'nun bu projesine doğrudan karşı çıkıyorlar. Bunun yerine diyorlar ki sen Kıbrıs'ı al. Kıbrıs adasını al. Kıbrıs burada. Ve bunun için ikna ediliyor. Bu projede yarım kalıyor. Ama o dönemde nasıl mühendislik yapılacaktı bilemiyorum yani. Bu biraz teknik bir iş. Çünkü yani Don Volga'yı kazarsın da Süveyş Kanalı sıkıntı. Süveyş Kanalı arkadaşlar 1869 yılında Fransızlar tarafından açılacak. Böylece Akdeniz ticareti yeniden canlanacak. Çok önemli bir gelişmedir. 1869'daki bu ne diyelim Süveyş Kanalı'nın yapılması. Peki bak her tarafı kazmaya çalışmış. Her tarafta bir projesi var. Bir de Marmara Kanal projesi var arkadaşlar. Şimdi amaçları nedir? Bak burada gördünüz, Karadeniz ile Marmara Denizi'nin başka bir güzergahtan birleştirilmesi projesi mi? Evet, İzmit Körfezi gir içeri. Burada Sapanca'ya falan gel. Buradan şöyle bir ne aç? Kanal aç. Yani Karadeniz ile Marmara'nın birleştirilmesi mi? Başka bir güzergahtan burada boğazlar var zaten. Ve İstanbul'un güvenliğini sağlamak mı? Evet. Ve Bolu ormanlarından yararlanmak. Kereste orada ne yaparsın? Tersane kurarsın o dönemin gemilerine ahşap. İstanbul'un boğazının yükünü hafifletmek? Evet olur. Peki <coughs> şimdi arkadaşlar hiçbirisi uygulanamıyor. Yani bu projelerden Don Volga, Süveyş Kanal, Marmara Kanal projesi sadece ne olmuştur? Bir hayalden ibarettir. Uygulanamamıştır. Don Volga'da biraz çalışma başladı ama dediğim gibi uygulanamadı. Peki Fransa'ya son artık yükselme dönemi bitiriyoruz arkadaşlar. İlk gerçek kapitülasyon Sokullu döneminde 1569 tarihinde Venedik kapitülasyonları örnek alınarak verilmiştir. Hani Fatih'in Venedik'e verdiği 1479 kapitülasyonları var ya, onu örnek alarak vermişler. Bu imtiyaz sayesinde Doğu Akdeniz'de Fransız ticareti hızla gelişiyor ve Fransa Venedik'in Doğu Akdeniz'deki ticari egemenliğinin yerini almaya başlıyor. Tekrar diyorum, Doğu Akdeniz'de Fransız ticareti hızla gelişiyor ve Fransa Venedik'in Doğu Akdeniz'deki ticari egemenliğinin yerini almaya başlıyor. Venedik dışlanıyor, Fransa geliyor. Arkadaşlar yükselme dönemini bitirdik. Diğer adıyla namı diğer neydi? Dünya gücü Osmanlı Devleti'ni bitirdik. Şimdi sırayla atacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi gidecek videolar. Oynatma listesi hazırlayacağım. Oradan en baştan alarak hepsini oturta oturta gidin. Notlar alın. Bakın şunu söylüyorum. Benden not isteyen, bu notların aynısını isteyen arkadaşlara gönderirim. Hiç sıkıntı yok. Orada da bir şeyiniz olmasın. Ama bana yazın. Instagram hesabını kullanırsanız oradan yazarsanız not istiyorum diye gönderirim. Hem notları alırsın, buradan da takip ede ede altını çize çize gidersin. Arkadaşlar yükselme dönemini bitirdik. Sırada ne var? Duraklama. Duraklama dönemi, eski namı diğer duraklama. Yoksa değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı Devleti ya asıl ismi. Görüşmek üzere diyorum. Kolay gelsin.